Çok güzel sesi çıkıyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine eski kullanmadığımız malzemeleri kullanarak bir proje yapacağız. Yine bir geri dönüşüm projesi olacak. Ee, bu projede arkadaşlar ses bombası yapacağız. Bu daha önce televizyon parçalamıştık. Ondan çıkan hoparlörümüz. Ee, bunu kullanacağız. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Şöyle ben eski karton kutulardan kestim. Ee, yine şöyle küçük bir kutu yapacağım. Ee, hoparlörümü buraya yerleştirmek için bir hafiften çizeyim. Bu çizmiş olduğum çizginin biraz içerisinden keseceğim. E, çünkü üzerinde şöyle sabit kalacak. Evet, şöyle yapıştıracağım şimdi. Şimdi arkadaşlar normalde bu benim aracımda kullandığım e, Bluetooth üzerinden e, telefonla konuşmamı sağlayan bir cihazdı. Ama şimdi telefonlar iyice geliştiği için bundan daha güzel konuşuluyor telefonlarla. O yüzden bunu kullanmıyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirmek istedim. Şimdi içerisini açacağım. Bakalım içerisinde neler var. Ben bu zamana kadar açmamıştım hiç. Şimdi bakacağız. Evet, içerisinde küçük bir hoparlör var. Yine küçük bir mikrofon var. Şu konuşmak için kullanılan tuş. İçerisinde yine küçük bir pil var arkadaşlar. Bakalım pilin akım değeri ne kadarmış.
Evet, akım değeriyle ilgili bir bilgi yok. Ee, ama çok çabuk bitiyordu. Yani pil artık bozulmuş olabilir. Ee, bunun pilini değiştireceğim. Hoparlörünü değiştireceğim. Şöyle pili şuradan ayıralım. Mikrofon kalsın. Belki kullanabiliriz mikrofonu. Hoparlörü de şuradan ayırıyorum. Evet. Şu an bu şekilde. Ee, şimdi hoparlör kablolarını uzatacağım. Ee, buradan dışarı alacağım. Yine pili değiştireceğim. Dışarı alacağım. Ee, pil şarj etmek için herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten pil şarj edecek burada girişi var. Buradan şarj edeceğim yine. Şimdi arkadaşlar kutumuzun arka tarafından bir tane delik deleceğiz. Buradan kablolarımızı çıkartacağız çünkü. Evet, şöyle. Hoparlör kablomuzu buradan çıkartıyoruz. Şöyle bir arkadaşlar e, Lion pilimiz var. Bunu buraya yerleştiriyorum. Onu da yine kutumuzun e, delmiş olduğumuz yerden geçiriyorum arkadaşlar şöyle. Şöyle şuraya da yapıştıracağım. Evet. Şimdi az önceki kartımızın e, bağlantılarını yapacağız. Şöyle pilimi bağlıyorum. Şimdi hoparlörümü bağlayacağım.
Şimdi her şeyi yerli yerince yerleştireceğim arkadaşlar. Ee, kabloyu şuradan çıkartacağım için şurayı birazcık keseceğim. Buraya bir tane vidamızı atalım. Kablolarımı şuraya yapıştırayım. Asılma herhangi bir problem olmasın. Şimdi geriye kalan bütün vidalarımızı yeniden yerine takıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu buraya böyle e, sabit yapmayacağım. Çünkü sabit yaparsam e, şarj ederken sıkıntı yaşarım. O yüzden şurada bir tane neodyum mıknatısımız var. Bakın. Şu mıknatısı şöyle şuraya yapıştıracağım. Buraya yapıştırdığım zaman, yani şarj etmek istediğim zaman bunu çıkartıp buradan şarj edebileceğim. Şöyle hemen. Şimdi üst kapağımızı da yapıştıracağız ve işlemimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ses bombamız hazır. Şuradan açıyoruz.
Power on. Pairing.
Oo, çok güzel ses çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Ee, bakalım şimdi deneyelim, birkaç müzik çalalım.
Şimdi arkadaşlar e, biz yapmış olduğumuz Bluetooth hoparlörü deneyeceğiz. Şuradan basarak açacağım.
Power on. Pairing.
Gayet güzel geliyor sesi. Şimdi telefonumuza bağlayacağız. Telefonumuza bağlamak için buradan Bluetooth'u açıyoruz. Bu da zaten direkt eşleşiyor. Eşleştir diyoruz.
Pairing success. Dot connected.
Şimdi bir tane video açalım. Çok güzel sesi çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel. E, normal e, Bluetooth hoparlörü aratmıyor. Çok güzel sesi var. Zaten e, televizyon hoparlörü bağladık. Çok güzel sesi var arkadaşlar.